Türkiye'de resmi rakamlar tam olarak bilinmese de 8,5 milyon engelli vatandaş bulunduğunu söylüyor. Bunların içinde görme engelli birey sayısı yaklaşık olarak 800 bin kişi civarında. Ancak ülkemizdeki eşit ve erişilebilir kamusal alanların kısıtlı olması, bu bireylerin fiziksel antrenman yapmasının ve sosyalleşmesinin önündeki en önemli engellerden biri gibi gözüküyor. Eşpedal Derneği, engelli bireylerin fiziksel ve sosyal rehabilitasyonu ve engelli engelsiz bireyler arasındaki dostluğu tandem olarak adlandırılan iki kişilik bisikletler aracılığıyla sağlıyor.
Öncelikle engelli, engelsiz bisiklete gönül vermiş arkadaşları bir araya getirerek bu tandem bisiklete nasıl bir ad verirsek bizim yaptığımız yol arkadaşlığını tanımlarız, daha iyi ifade ederiz diye düşündük. Sonra da Eşpedal adı gündeme geldi. Eşpedal bizim için şunu ifade ediyor. Görme engelli ve görenin birlikte beraber eşit özveri ve eşit emekle pedal çevirmesini, birlikte sosyalleşmesini, birlikte bir şeyler yapmasını ifade ediyor. Dolayısıyla iki pedal, iki sele olan bu ikili bisikletin bizce Türkçe tam karşılığının bu olduğunu düşündük. Yani Eşpedal olduğunu düşündük ve bu ismi koyduk.
Yaklaşık 3 yıl önce bir topluluk olarak başlayan Eşpedal Derneği'nin iletişimde olduğu 100'e yakın engelli birey bulunuyor. Onlardan biri de gördüğünüz tandem bisikletin arka koltuğunda oturan Çiğdem Yokmaç. 24 yaşında İstanbul Üniversitesi'nde öğrenim gören Yokmaç, talihsiz bir olay sonucunda görme yetisini kaybetmiş.
Ben daha öncesinden görüyordum. Gördüğüm zamanlarda da bisiklet kullanıyordum. Kör olduktan sonra da kullanıyorum. İkisindeki arasındaki farkı şöyle anlatayım. Gözlerim kapandıktan sonra dostluklar daha pekişiyor ve bisikletin tadını gerçekten daha fazla hissedebiliyorsunuz. Ya bisikletin üzerindeki önümdeki arkadaşımla konuşmak, sohbet etmek, arkadaşımın hani etrafı betimlemesi, ne bileyim şurada deniz var, şurada gemi var, hani önde çocuklar oynuyor falan demesi bile arkadaşının hani şey oluyor, samimi bir ortam oluyor. Ve o rüzgarı hani hissetmek, şey yapmak, gerçekten Eşpedal'ın verdiği görme engelliler olsun, diğer hani duyma engelliler, fiziksel engelliler olsun, kattığı çok çok güzel şeylerden biri arkadaşlık. Etrafımızda neler var?
Etrafımızda şimdi ağaçlar dikmişler. Parkta bir sürü ağaç var. Çeşit çeşit. Palmiye var. Daha sonra
Sol tarafta ağaçlar var değil mi?
evet, sol tarafta ağaçlar.
Türkiye'nin farklı bölgelerinde temsilcilikleri ve 200 gönüllüsü bulunan Eşpedal Derneği, şehir içinde ve dışında bisiklet turları ve yarışların yanı sıra kurs ve sertifika programlarını da hayata geçiriyor. Ayrıca Eşpedal üyeleri bugünlerde bir ilki gerçekleştirerek Karadeniz'den Hazar'a bir görme engellinin bisikletle çıkacağı en uzun turun da hazırlıklarını yapıyorlar.
Bisiklet sürmeyi bilmeyen arkadaşlara bisiklet kullanımı sağlamak hem de engelli arkadaşlara bisiklet paylaşımı açısından çok güzel bir proje bence. Zaten bu işe giriş amacı da aslen hani daha sosyal bir ortam içinde olup daha muhabbet gerektirecek bir yapı oluşsun diye girdik.
Eşpedal Derneği engelli ve engelsiz bireyler arasındaki köprüleri oluşturdu. Sosyal iletişim ve egzersiz yapmak yönünden sıkıntı çeken Türkiye'deki yüzlerce engelli bireyle herhangi bir engeli bulunmayan bireylerin farklı yaşam şekillerini deneyimlemeleri için fırsat yarattı. Hem spor yaparak sosyalleşmek isteyen engelli ve engelsiz bireylerin hayatında hem de sivil toplum alanında kocaman bir fark yarattı.